S bir Baron'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber makas atma oyunu oynayacağız. Bu videoyu normalde ben önceden yaptım. Ama ne olmuş biliyor musunuz? Bu ekran kaydetme uygulaması arkadaşımız oyunun müziği var diye benim sesimi falan bozmuş. Böyle bulanık bulanık geliyor sesim. Blurlu blurlu böyle. Konuşamıyorum. Böyle diye geliyor sesim. Böyle kısık gibi. Hiç sesim gelmiyordu ve anlaşılmıyordu. Oyunun müziği yüzünden. Neyse şimdi onu anlatmayalım. İlk bu oyunun gerçek değil. Gerçek hayatta değil. Bak şimdi bazı bu salak YouTube, ay salak YouTube der ki bu oyun gerçek demedin, uyarı vermedin diyecek diyecek. Oğlum bu oyun nedense bu buna oyun de kabul ederim diyecek. Neyse ay aa, ben ne anlatıyorum ya? Neyse. Evet, dediğim gibi gerçeklikle alakası yoktur. Şimdi baştan söyleyeyim. Videonun sonunda söyleyeceğim oyunun ismini. Neyse başlayalım. Bu arada bu oyun hileli indirdim ben bunu. Bunu normal şekilde Play Store ya da App Store'dan in-, indirdiğinizde bu araba paralı oluyor bu arkadaş. Ama ne oluyor? Burada ben hileli yüklediğim için bana bedava geliyor. Bu arada ben oyunu ilk hepsini tek tek alacağım zannettim. Yanılmışım. Araba oyunu yüklediğim gibi arabanın hepsi verdi. Bu arada eğer çok isterseniz bu oyunu nasıl yüklediğimi de göster. Ama interneti kapat lan. Boş boş reklam çıkmasın. Bu oyunun hilesini nasıl indirebilirsiniz, onun videonu, onun videosunu atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Boş boş konuştuğumun farkındayım. Buralar geçin istiyorsanız. Ha, bence geçmeyin çünkü önemli bilgi veriyorum burada. Hadi bakalım başlayalım. Çalmayın ha, bu video S bir Baron kanalı. Yani benim kanalım. S bir Baron kardeş. Bunu bir deneyelim ya. Ben bunu niye hiç denemedim oyunda? İlk bununla bir bunu bak, buna bir göz atalım bu arabaya. Bakalım parasına değer mi? Bu ne oğlum? Bunun içi ne böyle? Dönüş çok iyi ama bak. Bak hemen dönüyor bak. Tam bak zaten. Daha fazla şey var araba. Aradan geç. Ama dönüşü biraz fazla olduğu için bak. Ben aradan geçeceğim ya, fazla dönüyor işte, kaza da yapabiliyor. Kaza da yapabilir. Yapabilir yani. Fazla lan. Onu bu arada bunu modifiye edemiyoruz derken otobüse arkadan girdim. Ben hangi... Oğlum frenleri çok kötü ya bu arabanın. Frenleri çok kötü. Bu ne oğlum? Buna para verenler harbi enayidir bu arada. Bir de pahalıydı yani. Görmüyor musun? Araba çok fena dönüyor böyle. Çok çok kolay kaza yapılıyor.
O da yetmezmiş gibi frenleri de bok gibi. Bak bak bak, görüyor musun? Zar zor duruyor. Oğlum. Taksi ağzına tüküreyim. Bak böyle önüne kırma olayları çok yaşanıyor bu oyunda. Ben bu oyunu böyle tanırım. Uf be! Son anda. Ne kadar boktan olsa da işe yarıyor. Bak oğlum zar zor duruyor lan. Bak çok zorlanıyor. Frende. E, süpürge. Oğlum ses süpürgeye benziyor, bu ne? Bismillah. <laughs> Oğlum çok iyi geçtim lan oradan. Tofaş. Ay ben niye şimdi girdim yeniden ya? Neyse dur. Bu oyunda yani Tofaş bile var. S iki bin bile var. Bak bu arada oyunun reklamını yapmıyorum. Tamam mı YouTube? Ben bu oyunun reklamını yapmıyorum. Bir. Bu oyunu ananı bacını, bu oyunu yüklemek isteyenler için bilgi veriyorum. Övmüyorum. Kardeşim bak ben bu oyunun reklamını yapmıyorum. Anla, tamam mı? Bir ara ben bir tane bunun videosunu çekmiştim. Yemin ederim telif yedim. Reklamını yapıyorsun dedi. Var ya dedim ki oyun çok iyi dedim. Niye adam gitmiş reklam sanmış. Telif yedim ya boş yere. Normalde bu video var ya ön, çok önceden gelecekti. Gördüğünüz gibi inanmayanlar için göstereyim. Al sana S iki bin. Bu ne oğlum? Jantlara baksana, iğrenç. Oyuna bak. Bu spoiler ekleme gelmesi lazım. Jant ekleme gelmesi lazım. Ee, sonracıma far, far renkleri o kadar önemli değil yani, arabanın rengini güzelleştirebilir. Arabaların basılıp kaldırılması lazım. Ben basıp kaldırmak istiyorum. Böyle çünkü çok acayip kötü gözüküyor. Öyle böyle kötü. İki şerit mi bu ama? Tövbe estağfurullah. Las Vegas falan diyor. Aman biz gerek direkt buraya girek ya. Bizim Las Vegas'la ne işimiz olur? Tofaş çok iyi ya bu oyunda. Tofaş'la çok iyi şey yapılıyor. Makas falan atılıyor. Dönüşü mük, frenleri de. Mük. Bak az önceki araba hiç durmuyordu. Zor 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 duruyordu. Otobüsün arkasını siktiğimiz. Bu arada bu e, Allah! Kız ben nasıl geçeceğim? Kusura bakma kardeşim.
Al sana özür dilerim. Lan oğlum ben Harun Taş'tan mıyım drift olarak deniyorum? Oğlum. Neyse. Lan. Öf. Neyse. Hadi. Sonunda geldi. Ama fren niye çalışmıyor? Allah! Oğlum. Ben ne yapıyorum ya? Keşke bak bu oyunlar radyo olsaydı böyle açardık. Oğlum bak düzgün dur. De Oğlum siz nesiniz? De gördün mü bak? İki kişi aynı anda bak. Önüme kırdı. Ben nasıl geçtim lan oradan? Normalde fren basacaktım ama ağzına tüküreyim. Göt. Gördün mü ne yaptı? Şurada bak, şurada hatta. Gel lan buraya. Sana göstereyim mi çarpması? Öne kırmak neymiş? Kaza yaptım oraya. Ah. İyi oldu mu? Evet. Böyle trafik magandalar var. Bir dakika arkadaşlar. Yine çay meselesi. Neyse boş ver kardeş. Bu, bu video biraz kısa olsun istiyorum. Öf, telefon değiştirmem gerekiyor benim. Çünkü bu telefonun hafızası acayip az. RAM'i de az. RAM'i ama RAM'i birazcık iyi ama az yine de. Oğlum altmış dört. Bak ben bu telefonu kaç senedir kullanıyorum. altmış dört gigabayt RAM'i. altmış dört gigabayt var. Ne bok silsem sileyim oyunlarda kasıyor. Oyunların yarısını bir şey yapamıyor, kaldıramıyor. Ve oyunu kaldırsa da çok kasıyor ya. Diyelim Roblox'ta. Roblox'ta sadece Brookhaven'da oynayabiliyorsunuz. Bak. Brookhaven oynayabiliyorsunuz sadece. Oğlum yol verin yol. Neyse son kez bir makas atıp drift atayım. Sonra size eyvallah. Sonra size eyvallah.
Ananı! Oğlum neyse arkadaşlar ya, uzatmayalım. Biraz daha atalım makas falan. Sonra ben işime, siz siz video izlemeyin. Ben bir de bunu uğra ben oğlum bir kırmayın önüme ya. Benim günahım ne? Yeni kanal açtım. Yine tabii. Ama o kanal yani bundan iyi değil de yani. O kanal da iyidir ya. O kanal da iyi. Uzun zamandır zaten bu kanala video göndermiyorum. Öf, makas atabilsem şöyle güzel bir makas oyundan çıkacağım da. Olmuyor. Güzel bir makas atmak istiyorum. Güzel şekilde bitirmek istiyorum. Al. Oğlum. Önüme kırmayın. Ee, Bismillah. Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mıdır nedir ya? Allah kendi kendisine döndü. Bu son kez oynayışım. Bana bir şey, biri sponsor olsun ya. Bedava bir şey kazanayım bari. Boşuna mı o kadar video yükledik be? Gelin bir sponsor olun. Harbi ama sponsor olsun ya. Allah bismillah. İyi. Oğlum ben niye bu kadar heyecanlandım? Neyse arkadaşlar, hadi size bay bay. Ben gidiyorum. Bu arada söyleyin bak. Ha, oyunun ismini söyleyecektim videonun sonunda. Oyunun ismi Re- Racing in Car. Ve anlamayanlar için diyorum. Bazıları Racing, Racing in Car desek, Racing in Car dersek yani bazıları anlamıyor. Racing in in Car yazıyorlar direkt. Car diyorum ben. Kar yazıyor yani. Bildiğimiz kar yazıyor. O yüzden dedim yani öyle hiçbir şekilde söyledim. Hadi bay bay. Bu arada yeniden bu oyunun reklamı değil.